Herkese merhabalar. ANTGİAD İş'te Üye programına hoş geldiniz. Bugün yine çok kıymetli bir konuğum var. yirmi ikinci dönem ve yirmi üçüncü dönemde Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığımızı da yapmakta olan Mevlana Petrol Yönetim Kurulu üyesi Selçuk Salih Yılmaz arkadaşım var. Değerli arkadaşım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdin öncelikle, bizleri kırmadın. Buraya kadar geldiğin için çok teşekkür ediyoruz. Seni daha yakından tanıma şansına sahip olacağız.
Ben teşekkür ederim.
Kendinden bahseder misin lütfen?
Tabii Sayın Sert. Selçuk Salih Yılmaz ismim. doksan iki Antalya doğumluyum. İlkokul, ortaokul Antalya Koleji. Daha sonra dokuz yıllık bir İngiltere macerası. Lise ve üniversite. Daha sonra kısa bir dönem İngiltere'de bir avukatın yanında çalışma hayatımıza başladık. Ve akabinde iki bin on üç yılında temelli memleketimize döndük. Bugün de üçüncü kuşak olarak firmamızda yöneticilik yapıyorum.
Mevlana Petrol firması, Mevlana Grup diyeyim daha doğrusu. Faaliyet alanları nelerdir? Hangi alanlarda hizmet veriyor?
Osman Bey şöyle, tabii öncelikle şunu söyleyeyim. Ben bunu her platformda dile getiriyorum. Mevlana deyince Konya ile bir bağlantı kuruluyor. Neden Mevlana olduğu soruluyor. E, tamamen cadde isminden geliyor. doksanlı yıllarda o dönem Antalya'dan çok küçük. İşte Mevlana Caddesi'nde istasyon kuruluyor. İsmi ne olsun? Mevlana Petrol olsun. Bilinirlik açısından yapılan bir şey. Yoksa salt bir akaryakıt sektörüne değil bu firma. Ama Mevlana Petrol deyince herkes sadece petrolcü olarak biliyor. Ana faaliyet konumuz akaryakıt tabii. Bu ben üçüncü kuşağım. Dededen gelen bir sektör aslında. bin dokuz yüz altmış Petrol Ofisi bayiliğiyle başlayan, yetmişlerde e, Renault bayiliği, seksenlerde Pirelli lastik bayiliği devam eden, doksanlarda Antalya'ya gelmekle birlikte burada istasyonculuk artı döviz, Finike döviz. Aslında Mevlana Petrol derken biz Finike dövizi de ayrı koyarız. Bunlar grup şirkettir. Döviz ve akaryakıt alanında faaliyet gösterilmeye başlanıyor. iki binli yıllarda Burger King markasının Türkiye'deki ilk franchise restoranı Beşen Migros açılıyor, bünyeye katılıyor. Daha sonra otel ve turizm iştirakleriyle beraber bugün hem akaryakıt hem restoran hem döviz hem de turizm sektöründe faaliyet gösteren bir firma yapımız var.
E, farklı alanlarda bir başarı hikayesi var ve köklü bir firma. E, bu başarıya giderken temel ilkeler nelerdi? Hangi kriterleri baz aldı Mevlana Grup?
Vallahi Sayın Sert, öncelikle şöyle söyleyeyim. Biz de aslında tüccarız, esnafız. Bugün baktığımızda hacim olarak firma büyük gibi gözükebilir ama ilke olarak biz de buranın yerlisiyiz. Buradan çıkmayız. Bu topraklardan gelmeyiz. Biz de bir ticaret yaparken öncelikle bu memleketin insanını değerli kılıyoruz. Ticaretimizi buradaki insanlarla yapmaya çalışıyoruz.
En önemli ilkeler tabii bu büyüme yakalanırken etik, memleket sevdalısı olan, ticaretini dürüst bir şekilde yapmaya çalışan, herhangi bir şekilde siyasi politik bir yapıyla ilerlemeyen, nötr bir şekilde memleket sevdalısı bir, bir aile olduk. Bu da bu şekilde devam etmekte günümüzde.
Kaç kişilik bir istihdamımız var?
Bugün ortalama beş yüz kişiye yakın çalışanımız tüm sektörlere bakarsak mevcut.
Antalya için ciddi anlamda istihdam sağlayan, Antalya ekonomisine de katkı sağlayan bir firma olarak sizleri kutluyorum ve başarılarınızın da artarak devam etmesini diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Peki yeni bir yatırım düşünceniz var mı?
Aslında şöyle bir otel iştirakımız vardı Beldibi'nde. Şimdi yeni bu sezon Demre'de bir iştirakımız daha oldu. Bir otelimiz daha oldu. Bu sene açacağız inşallah. Pandemi ne getirecek şu an tam bilmemekle birlikte sezonu hazırlıyoruz. Bunlarla beraber genelde biz perakende ve hizmet sektöründe var olan bir firmayız. Yıllarca turizme girme uğraşında, hevesinde, arzusundaydık. Onu başardık. Bundan sonraki adım sektörel olarak yenilenebilir enerji. Bu elektrikli araçlar vesaire tabii ne kadar bizim sektörümüz tartışılır. Yenilenebilir enerji dışında da üretim sektöründe bir fabrika olabilir veya herhangi bir yedek parça olabilir. Bir de bu işlere bir üretim ayağı katabilmek. Çünkü şu an mevcut işlerimizde, sektörlerimizde yani akaryakıt üretebilme şansımız yok. Restoranda da biz alakart çalışmıyoruz. Daha çok franchise üzerinden gidiyoruz. Dövizde zaten malum. E, turizmde de herhangi bir üretim olmayacağı için bir üretim, üretimsel bir sektöre girmenin artık, çünkü çok uzun yıllardır öğrenilmiş bir perakendecilik, bir hizmet sektörünün getirdiği bir rahatlıkla beraber artık bu üretim sektörüne girebilmenin daha önemli olduğunu ben düşünüyorum. Çünkü artık bu pandemileri gördük. Hizmet sektörü ne kadar aksadı ama üretim hiç durmadı. Buna tarım da dahil. Dedem çiftçi bu arada, hala devam ediyor. Finike'de portakal tüccarı kendisi. Ama biz dediğim gibi bir e, bu perakende ve hizmet sektörünün durduğu noktada üretimin hiç durmadığını gördüğümüz için herhangi bir şeyin belki sektörel olabilir, üretimini girme gibi bir arzumuz var. Şu an böyle bir yatırımımız mevcut değil. Fizibilite aşamasında bile değil. Bu tamamen bir düşünce. Otel, turizm alanına girmek istiyorduk. üç dört sene önce bir otel, bu sezonda ikinci otelle girdik. Nasip olursa bir günde üretim sektöründe olacağız.
Grup olarak da farklı alanlarda başarılı bir kazanım var Mevlana Grup olarak. Yaptığı her işten de başarılı çıkan bir firma. Dolayısıyla doğru fizibilite çalışmalarını yaparak üretimde de aynı başarıyı elde edeceğine inanıyoruz. Size bu yolda da başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ülke ekonomimize de, Antalya ekonomisine de katkı sağlayacak, ihracat odaklı belki e, üretim temelleri atılır.
Nasip.
E, tekrardan başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Yoğun bir iş hayatı, e, farklı faaliyet alanları, e, kendinize de zaman ayırıyorsunuzdur. E, bu kadar yoğunluğun arasında kendinize ayırdığınız zamanlarda neler yapıyorsunuz? Hobileriniz nelerdir?
Şöyle tabii hobiler çok geniş çaplı olabilir. Bizim tabii çalışma prensibimiz biraz gece gündüzümüz olmadığı için çok planlı olmuyor açıkçası. Ama boş zamanlarımızda son zamanlarda biraz balık merakı oldu. Balık tutmaya gidiyoruz Kundu'nun oralarda. Hem şehrin ve işin stresinden uzak, hem de farklı bir dingin, durağan bir hobi oluyor. Bir dönem golf oynadım. Aslen profesyonel yüzücüyüm. Tabii bu çok geçmişte kaldı ama şu an hala amatör bir şekilde spor yapmaya devam ediyorum.
Gayet güzel. Peki e, ANTGİAD'a da değinecek olursak, e, sivil toplum kuruluşlarının e, ne kadar e, önemli olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Sizin de aktif şekilde sivil toplumda e, emek verdiğinizi de biliyoruz. E, hem ANTGİAD'da geçtiğimiz ve dönem bu dönemde de yönetim kurulu başkan yardımcılıklarıyla beraber Ticaret ve Sanayi Odası'nda da meclis üyeliğinizi de e, biliyoruz. E, bu konuya verdiğiniz önemden dolayı da ANTGİAD'la ilgili düşünceleriniz ve bu konuyla ilgili düşüncelerinizi de alabilir miyim?
Sayın Sert, ben derneğe iki bin on altı on yedi tarihlerinde dört beş senelik bir maziye sahibim aslında. Nasıl üye oldum derneğe? Yine arkadaş vasıtası, burada üye bir arkadaşım vasıtasıyla oldum. Tabii ben çok uzun süre yurt dışında kalınca döndükten sonra bu tarz S T K ve derneklerin varoluş hikayelerini, hangi noktalara geldiklerini, ne gibi faaliyetler gösterdiğini açıkçası çok bilmiyordum. Üye olduktan sonra da çok fazla bilgi sahibi olamadım. Kendim yönetim kurulu üyeliği yaptığım için aslında bu dernek neler başarıyor? Sırf bu dernek değil, tüm dernek ve S T K'lar adına konuşuyorum. Biz Antalya'da base olduğumuz için bu şeye neler katıyor? Nasıl bir katma değer sağlıyor? Bunu çok açıkça net bir şekilde görebiliyorum içinde olduğum için. Yine bazı üye arkadaşlar dışarıdan bunu çok göremeyebilirler. Ben de o dönemler göremedim. Ama bizzat içinde olduğum için çok iyi yaşıyorum. Bu memlekete nasıl faydalar sağlıyor, nasıl çalışıyoruz çok iyi biliyorum. O yüzden bu tarz dernek ve S T K'ların devamlı yeni S T K ve dernek olmak yerine birleşmeleri, birlikte hareket etmelerini, aynı şekilde belediyelerin de, sivil toplum kuruluşlarında memleket için ne yapabiliriz? Onun için ortak bir karar verebilmelerini ve ortak çalışmalarını ben diliyorum. Bu yapılmıyor mu? Zaman zaman yapılıyor, zaman zaman yapılmıyor. Ee, ANTGİAD bu dönem özellikle pandemi döneminde çok güzel projelere imza attı.
Gerek sosyal medyada olsun, gerek web sitemizde olsun. Arkadaşlar bunları takip edebiliyorlar. Öncü olduğumuzu düşünüyorum. Yani Antalya'daki diğer kuruluşlara göre çok çok iyi işler başardığımızı düşünüyorum. Çok söze gerek yok. Yaptıklarımız ortada başkanım. Umarım pandemi sonrasında da e, bu başarılarımız devam edecek.
Biz de öyle umut ediyoruz. Birlikte yönetim kurulumuzca birlikte aldığımız bu yolu daha da e, ileriye götürmek, bu yolda daha başarılı olmak için de hep birlikte çalışıyoruz, çabalıyoruz. Senin de emeklerin için ben çok teşekkür ediyorum. E, daha nice yıllar aynı çatı altında olmayı temenni ediyorum.
Amin. İnşallah hep beraber nice senelere diyelim.
Ben çok teşekkür ediyorum bugün buraya kadar geldiğin için ve kendini yakından e, tanıttığın için.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık diyorum. Umut ediyorum güzel projelerle ANTGİAD'lı yıllarda uzun yıllar birlikte oluruz.
İnşallah başkanım.
Ayaklarına sağlık.
Teşekkürler.
ANTGİAD İş'te Üye programının bugün yine çok kıymetli bir konuğu vardı. yirmi ikinci dönem ve yirmi üçüncü dönemde başkan yardımcılığımızı da yürütmekte olan Mevlana Petrol firması yönetim kurulu üyelerinden Selçuk Salih Yılmaz'la birlikteydik. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere.